Bu Snoop Dogg mu?
Kes Hakan kes Hakan kes Hakan kes.
Aynen. Bu, bu ananı satayım. Bu kendi shop'u yapan adamdı değil mi? Ha yok sen o, o, o başkaydı.
Dur dur gitme gitme.
Oğlum bu arada bu yalan ha.
Abi
Snoop Dogg uzun birisi değil bu arada. Nasıl bizden daha uzun bu?
Nereden biliyorum?
Değil aga. Rest in peace Pop Smoke. Hırr. Aga sen biliyor musun bu videoyu Yunus?
Hayır bilmiyorum.
Rest in peace Pop Smoke. Hırr diye sonra adam tüm böyle rafları böyle patır putur ediyor.
Hey, rest in peace, Pop Smoke.
Hakan bunun anlamı ne?
Neyin? dokuz yüz doksan dokuz. Aga ters çevirince altı yüz altmış altı oluyor. Belki satanist şeydir. Olabilir mi sence?
Bak bu Snoop Dogg'un tahtı bu.
Oğlum Yiğit Alp Çavdar'a dönüştük birden ya.
Aa! Oo!
A o. Tam beni burada kimse bulamaz.
Aa!
Tam bak beni burada bulamaz. Kimse bulamaz. Tarzan gibiyim aga artık. Beyler Solid Snake'in aslında gizli bir arı olduğunu biliyor muydunuz? Kendisi geceleri kanatlarını çıkartıp böyle uçuyor bak. Bak kanatlarım nasıl pırpır oluyor. Beyler artık forklift'im var. Belki bu yani ismini bilmiyorum bu cihazın. Şeyin, makine. Aga Lori var ya şu an mezarında takla attı.
Evet abi. <laughs> Ra.
Vallahi diyorum. Aga arı arıları arılar e, arı ne?
Ne?
Ya ne?
Yanıma gel.
Opti Optimum Primen var Hakan.
Onun Oğlum Optimum Primem değil lan bu bu, bu Bumblebee.
Bambal be.
<laughs> Bambili bambili bili bamba. Neyse atlayayım ben atlayayım boş ver.
Helikopter yok oldu.
Gel.
Aa o Uğur yanlış yol. Tam doğru yol.
Hakan daha vasıfsızı zaten.
Aga benim can.
Aa o.
Bu devrik cümle Hakan.
Ya evet, Allah biraz merhamet ederse oyun biraz kasmaz inşallah demeye ka- Oho! Aga ben Peter Copter var bende. Ben onunla ineceğim. Biraz vakit alabilir. Tamam geldim sayılır. Geldim sayılır. Ele gele.
Ya bu kim?
<laughs>
Senin kafanı, tasını, suratını, sıfatını şek.
Amına koyayım neyime sövmediğin kaldı ya.
Adamla ilgilen.
Beni kaldıran da bu he. Muhtaç kaldım da bu.
Bak kaldırmam ha.
Sana demiyorum Yunus'a diyordum. Aslında Uğur'a diyordum ama çaktırmayın.
Ben siz sumak kemirdiniz mi?
Ya kapanmasana kapı. Ne? Duvar. Ne? Biz... Aa! Gel gel. Gel iksir.
Bak.
Aga iksir aldım. Aga. Aga iksir aldım. Aga iksir aldım.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Aa. Aga.
Ya ama bak.
Aga. Özür dilerim özür dilerim. Aga bunlar patlayan iksirlerdenmiş affedersin. Bak at vallahi geri vereceğim. Vallahi geri vereceğim.
Yemin etti. Ama ne zaman vereceğine geri söz.
Vallahi geri vereceğim. Aynen. Tamam bir yıl sonra veririm Uğur, Allah'a emanet ol.
Neyse hakkım var.
Oğlum arabaya ne oluyor? Ya <laughs> oğlum Hyundai almış ya. Biraz daha kaliteli alamadın mı?
Aga dur. Aga dur.
Ya amına koyayım al işte Hyundai alırsan bu olur. Ananı satayım. Öldük. Öldük sıkıştım. Öldük. Yap bir şey. Bir şey yap. Bir şey. <laughs> Ya ben vuracaktım ben!
Oh!
Beyler suda
Hakan.
Hakan, Hakan gel.
da sürebiliyoruz.
Hakan bir gel gel, minigun verecek sana, minigun verecek.
Hakan gel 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 gel.
Oğlum Tesla'dan daha iyileri varmış.
Lan.
Ya aga ben bunu sevmedim. Snoop Dogg daha iyi, siz alın.
Ver bana ver. Ver ver.
Al. Ya aga. Oğlum çantamdaki sprey boyalar delinmiş.
Ee.
Uğur Uğur.
Kazakistan.
Ay yok yok. Yunus bunu amına koy. Yunus, Selim Bey'in sana bir hediyesi varmış. Nasıl aga, güzel mi?
<gasps>
Bence güzel bu arada. Ama ben sade olsun dedim ya.
Beyler bir dakika.
Aa.
Beyler bir dakika.
Selim Bey'in başka bir hediyesi daha.
Ya.
Bas.
Aga bu da bu da Selim Bey'in hediyesinden biri mi?
Aa.
Bu da hediyenin bir parçası mı? Aga yeni evimiz bu sanırım. Bak bu biraz daha sade. O kadar sade ki görünmez. Carnage, Carnage var ya, Venom'un kuzeni.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun oğlum ya? Allah Allah.
Venom'un kuzeni ya.
Terbiyesiz.
Harbi kuzeni mi lan gerçekten?
Evet. Harbiden öyle. Amcaoğlu, bildiğin amcaoğlu yani. Versene.
Ya <laughs> kaç tane var oğlum bunlar?
Bu da Selim Bey'in hediyesiydi, vermeyi unuttum. Kanka kapıyı bir an...
Bak, aynı anda senin sola gitmen lazım. Tamam bak, sola git dediğinde git, tamam mı?
Tamam.
Git. Oo!
Hay!
Arkanda araba var ya.
Aa, o.
Bak.
Attığımız roket mermisinin kuzeni intikam almak için geri geldi, aldı beni. Oğlum ben büyüyünce mimar mı olsam acaba ya? Çok kolaymış mimar olmak.
Öl Hakan, arkanı kapat.
Aa, o. Aga siyah bir ninja ölmüşüz. Ama bu siyah değil. Kim pussy dedi lan? Ya benim Peter Kopter'im var, sen sus.
Kes benim havalı jetlerim var.
Benim Peter Kopter'im daha pahalı.
Kes. Yo, benimki daha daha pahalı.
Benim de daha pahalı. Hayır benimki imzalı. Peter Griffin tarafından imzalı.
Benimki de, benimki de imzalı.
Hayır benimki daha pahalı.
Benimki Yunus Messi tarafından.
Ne anlatıyorsun lan?
Hayır benimki Peter Griffin ve Stewie Griffin tarafından imzalandı.
Benim
Aa öldü. Hani öldürmüyordu bu oğlum? Şakasını attım, öldü adam. Hadi. What the fuck? Uğur şu an şeye benziyorsun ha böyle. Kızgın tarafımı görmek istemezsiniz bayanlar. <laughs>
Ben araba olmayı tercih ederim.
Ya abi ne açtın ya?
Ben de.
Animasyon gibi.
Aa! Yunus araba oldun sandım ya. Çok korktum. Yalnız ben bu oyun modunu sevmedim. Emote atamıyorsun.
yediden yetmişe bütün sakso.
Ne? Ne diyorsun lan? Neyse Alfa Reis'i geçmişim yine de.
Bu harbi çok korkunç bu arada bak bu. Altıma sıçtığım anlar var burada.
Hakan hazır ver artık.
Yan boynu altına sıçtıracak kadar korkunç mu diyorsun?
Sen hazır versene evet.
Cevap ver! Öyle mi değil mi?
Evet. Evet, evet.
Hmm, oyun gerçekten çok huzur verici gözüküyor. Eminim ki oyun boyu böyle olur.
Alacağım şimdi.
Ya kim dans ediyor?
Hakan ne yapıyor?
<laughs>
Hakan ne yapıyor?
Uğur, ben artık senin hediyenim bak.
Ne diyorsun oğlum?
Ama beni artık yırtıp pırttılar. Tacize uğradım. sekiz sekiz buçuk arası dışarı çıkıyoruz. Gelmeyen götten veren bir orospu evladıdır bu kadar.
Lan yavaş hayvan evladı.
<laughs>
Nereden çıktınız?
Bilmiyorum. Ananı sikeyim ha!
Lan nereden çıktınız?
<laughs>
Aga bir şey atlayacak, aga bir şey atlayacak.
Patlattım.
Yo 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 atlamayacak, güven bana. Bu kez.
<laughs>
Okey. Aga ben de niye böyle her yer titriyor? Size cidden titremiyor mu aga?
Hayır.
Galiba buradan gideceğiz beyler.
Oğlum ya. Oğlum o yedi gündür dışında küf olan Beypazarı'nı içmeyecektim harbiden. Aga gelsene bak. Şuraya gelin. Buraya. Korktun mu?
Yo.
Aga tamam, bu kez zlorp zlorp oldum kanka.
Ne oldun?
Zlorp oldum. Şifreler dış fırçaları gibidir. Başkalarıyla paylaşmak istemezsin. Epic çalışanları asla şifreni istemez. Ben bu arada paylaşıyorum yani diş fırçamı ama neyse.
Tamam, ben de şifreni paylaşabilirsin.
Evet.
You'll be playing green light, red light.
Aa, babam bu oyunu şeyde oynuyor lan.
You're allowed sing.
Yoldayken oynuyordu.
Stop moving when it stops singing.
Yunus'a ne oldu?
<laughs> Bilmiyorum.
Evde bir anda pat pat diye iki tane ses çıktı. Ben dedim galiba iki kişi pompalı tüfekle öldürdüler bizim evde.
Oha! Öyle miymiş peki?
Hayır.
Eee! Bir saniye, ben oynayamıyor muyum?
Öldün kanka.
Öldü ya mal.
Eee!
Oy tiplere bak tiplere.
What the fuck?
Q S Ronaldo. Bu ne saçma.
Oğlum bak, Doom'a ne gerek var bak. Doom'a ne gerek var? Burada Fortnite var.
Karakter konuşmuyor. Oh. İçerim seni.
Abi ortaya düşmeyin.
Kocaman meme görünce ben.
Kanka bu geri sekiyorum ben vurunca.
Evet. <laughs> İkimiz de yarım saattir onu deniyoruz.
<laughs> Hayır, araba var.
<laughs> Ana, çok korktum ya.
Ey
Oh! Bozukası var. Oh! Yunus o ses ne ya?
Oy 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 oy. Gary buraya gel.
Aldım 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 aldım.
Geri bir daha gelme. Yunus bunu bir... Ya Yunus! Amına kodum yağlanmamış kapı gibi ne çık çık yapıyorsun ya? Şimdi benim zamanım. Şimdi benim sıram.
Ölürsem artık
<laughs>
Sadece böyle.
Oh!
Hayır ya, takıldım ya.
Tamam artık güç bende.
Sen öldün.
Aa. Seni cila kullan... O nasıl oraya çıktın?
Oo!
Bak Detoş sikik.
Çıktım! Artık bir ninja olduğuma göre burada kalacağım. Beni kimse öldüremez. Map'in yarısından şuraya geçebilirim.
Detoş.
Sonrasından çatıya çıkabilirim.
Amca. Amca.
So hadi be.
Abi böyle olacak.
Yine bak.
Sık Allah çarpsın scroll yapmadım. Ne yapıyorsun? Böyle bir şey mi var?
Merdane, merdane yaratık, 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 yaratık. Ha ne oldu? Ce- Sonra o da geliyor böyle. Ha ne oldu Cesur? Ne demeye çalışıyorsun? Sonra da diyor merdane yaratık, yaratık var, yaratık. Merdane, merdane kil aldım. <laughs> Aga. O. Hadi. Ö hayır ya. Aga sonra huysuz da geliyordu böyle. Ha? Şu geri zekalı köpeği dışarı at artık merdane. Yeter. Sonra bir tane gazete alıp böyle totosuna falan vurup onu fırlatıyordu. Merdane bazukayı aldım. Amına koyayım. <laughs>
Ne yapıyorsun Hakan?
Öl artık.
Kıtı.
Bazukayı aldım. Bazukayı aldığıma göre günü bitirme vakti geldi.
Aha. Eyvah.
Allah'a emanet olun. Ölmedim. Bir de Allah'a emanet olun.
Enayi.